Merhaba arkadaşlar. Bugün boşaltım sistemi ünitemizle devam ediyoruz. Maalesef sistemler ünitemiz biraz uzun olduğu için daha bitiremedik. Ama boşaltım sistemi ünitemizden sonra dolaşım sistemi konumuzu da işledikten sonra sistemleri ne yapacağız artık? Yavaş yavaş bitireceğiz. Beni tanıdığınız için kendimi tanıtmıyorum. Direkt konuya geçiyoruz. Sırada boşaltım sistemimiz var dedik. Boşaltım sisteminde de diğer sistemlerde olduğu gibi ilk önce boşaltım ne demek ya da boşaltım sistemi ne demek onları konuşacağız. Şimdi boşaltım demek vücudumuzdaki fazla olan ya da vücudumuzda zararlı olan maddeleri vücudumuzdan uzaklaştırmaya biz ne diyoruz? Boşaltım diyoruz. Peki boşaltım sistemi ne demek? Sistemi zaten en başta sindirim sisteminde de konuşmuştuk. Sistem demek belirli bir görevi yerine getirmek için toplanan, daha doğrusu bir araya gelen organlara diyoruz biz sistem diye. Boşaltım sistemi de ne olacak o zaman? Vücudumuzdan zarar, daha doğrusu vücudumuzda zararlı olan ya da vücudumuzda fazla olan maddeleri vücudumuzdan uzaklaştırmak için, yani bu görevi yerine getirmek için bir araya gelen organlara biz ne diyormuşuz? Boşaltım sistemi diyormuşuz. Peki boşaltım sistemi, demin hatta şey söyledim, hatırlarsanız fazla olan ya da zararlı olan dedim. Peki benim vücudumda fazla olan maddeler neler? Zararlı olan maddeler neler? Hocam fazla olan zaten aslında zararlı değil midir diye de sorabilirsiniz. Ama ben diyorum ki boşaltım sistemi konusu içerisinde eğer size vücudumuzda fazlalık olarak bulunan maddeleri soruyorlarsa ya suyu soruyordur, ya vitamini soruyordur, ya mineralleri soruyordur. Bunları unutmuyoruz. Vücudumuzda fazlalık olan, yani artık olan, Türkçeden de yine hatırlarsınız artık kelimesi fazla olan anlamına gelir. Vücudumuzda fazla olan demek, fazla olarak bulunan maddeler daha doğrusu su, vitamin ve minerallerdir. Bunları unutmuyoruz. Peki vücudumuzda hocam zararlı olarak bulunan maddeler neler? Bunlar da üre, ürik asit, safra, karbondioksit gibi maddeler de benim vücudumda zararlı olarak bulunan ve hem zararlı olanları hem de fazla olanları ben ne yapacağım? Vücuttan uzaklaştırmak için onları boşaltım sistemi organlarını çok güzel bir şekilde anlamamız gerekiyor ki nasıl dışarıya atıldıklarını da bilelim. Şimdi <clears throat> Geldik. Diğer sistemlerdeki gibi yine aynı şekilde bütün konular aynı aslında sistemlerde. Yani belirli bir sıraya göre gidiyor. Şimdi boşaltım ne demek açıklamasını yaptık. Boşaltım sistemi ne demek açıklamasını yaptık. Fazla olan maddeleri vücudumuzdaki ya da artık olan maddeleri konuştuk. Sıra neye geldi? Boşaltım sistemi organlarına geldi. Benim boşaltım sistemi organlarım 4 tane. Bunlardan bir tanesi böbrekler. Siz de benimle sayıyorsunuz, buna eminim. Bir tanesi böbrekler. Bir tanesi üreter. Üreterin bir diğer adı idrar borusu, unutmuyoruz. Bir diğeri mesane. Mesanenin bir diğer adı idrar kesesi. En sonda bir organım daha var. O da üretra. Üretranın bir diğer adı da idrar kanalı. Evet, 4 tane organım var ama diğer isimleri de olduğu için belki biraz karıştırma ihtimaliniz olabilir. O yüzden şöyle hep beraber bir kere daha organları ne yapıyoruz? Tekrar ediyoruz. Boşaltım sistemi organlarım 4 tane dedik. Bunlardan birincisi böbrek, ikincisi üreter, üçüncüsü mesane, dördüncüsü üretra diye söylüyoruz. Peki gelelim. Şimdi organlarımızı saydıysak eğer tabii ki de organların görevlerine geleceğiz. Ve boşaltım sisteminde aslında organların görevlerinin ne kadar basit olduğunu birazdan göreceğiz ama bu böbrek için maalesef geçerli bir şey değil. Çünkü boşaltımın çoğunu yapan, öğrencileri de biraz illallah ettiren aslında böbrek oluyor. Şimdi ilk önce böbreğin nerede bulunduğunu ve kaç adet olduğunu, içerisinde nelerin olduğunu, genel olarak yapısal özelliklerinden biraz bahsedelim. Şimdi böbrek vücudumuzda, ben öğrencilere anlatırken de yine bu şekilde söylüyorum çünkü. Elinizi şöyle yaptığınızda, elinizi şu şekilde yapıp belinize koyduğunuzda, baş parmaklarınızın belinizin arka tarafına gelecek şekilde tabii ki, baş parmaklarınızın bel kısmınızda tuttuğunuz yerlerde bulunan organınız böbrekleriniz. O zaman iki tarafta da tuttuğuma göre iki tane mi böbrek var? Sağlıklı bir insanda tabii ki iki tane böbrek bulunuyor diye söylüyoruz. Peki böbreğin şeklinin neye benzediğini konuşmamız gerekirse genelde fasulyeye benziyor diye söylüyoruz. Böbreklerin içerisinde süzme işlemini gerçekleştiren, yani süzme işlemini yapan nefron dediğimiz süzme birimcikleri ya da süzme cisimcikleri dediğimiz yapılar bulunuyor. Bu yapılarda kanın içerisindeki zararlı olan maddeleri süzüyor ve her bir böbrekte yaklaşık olarak, bunlar tabii ki de net sayılar değil ama yaklaşık olarak her bir böbreğinizde daha doğrusu 1 milyona yakın nefron bulunuyor. Yani vücudunuzda hemen hemen toplam 2 milyona yakın nefron var.
Peki böbreğimizin nerede bulunduğunu, kaç adet olduğunu, şekil olarak neye benzediğini, içerisinde süzme olayını gerçekleştiren, yani kanın içerisindeki süzme olayını gerçekleştiren yapının ismini ve o yapının kaç adet olduğunu konuştuk. Peki böbreğimizin, hocam kalbi, gerçi daha kalbi işlemedik ama dolaşım sistemini anlatırken de kalbin büyüklüğüyle alakalı hemen hemen diyoruz ki kendi yumruğumuzun büyüklüğünde bulunuyor diyoruz. Böbreğimiz içinde büyüklüğü hakkında konuşursak yaklaşık olarak, net de sayılar değil tabii ki bunlar, yaklaşık olarak hemen hemen 10 santim büyüklüğündedir diye söylüyoruz. Şimdi bakalım, böbrekler bel hizasında bulunur. Evet, demin söyledik. Sağlı sollu olmak üzere iki tanedir. Böbrekler kandaki zararlı maddeleri süzerek idrarı oluşturan yapılardır. Yani böbrekler ne yapıyor aslında? Kanın içerisindeki zararlı maddeleri süzerek idrarı oluşturuyor. Peki idrarı oluşturan yapılar neler? Yani idrar hangi maddelerin bir araya gelmesiyle oluşuyor? Şimdi onu konuşalım. Tabii ki de su olacak, tuz olacak, üre olacak. Yani su, tuz ve üre yan yana geldiği zaman idrarı oluşturuyor diye söyleyebiliyoruz. Peki böbreklerimizin aslında genel olarak özellikleri bunlar. Şimdi sıradaki organımızla devam edelim ve sıradaki organın aslında hani tanımının ya da görevinin daha basit olduğunu göreceksiniz. Şimdi üreter dediğimiz organın bir diğer adı idrar borusuydu. Sizce üreterin görevi ne olabilir? Yemek borusu gibi düşünün. Yemek borusunun da aslında çok da bir vasfı yoktu. İdrar borusunun da yani üreterin de görevi böbrekten gelen süzülmüş olan o atık olan maddeyi yani idrarı ne yapacaktır? Mesaneye gönderecektir. Yani böbrekten geleni kime? Bir sonraki organa iletmekle görevli. Şekil olarak zaten şekli boruya benziyor, ince uzun bir yapıda bulunuyor diye söylüyoruz. Daha sonra idrar kesesine gelen yani mesaneye gelen idrar ne olacaktır? Bir süre orada depo edilebiliyor. İdrar kesesi yapısal olarak esnek bir özelliğe sahiptir. Yani esneme özelliği vardır. Peki idrarın geçici bir süre biriktirildiği yer ya da idrarın depo edildiği yer diye mesane için söyleyebiliyoruz. Peki son olarak da üretra dediğimiz yani bir diğer adı aslında idrar kanalı olan kısmın ya da organın, yapının görevi nedir diye konuşursak tabii ki de ne yapacak? Mesaneden gelen idrarın vücut dışarısına atılmasını sağlayacaktır. Peki Şöyle genel olarak yine boşaltım sistemi organlarını sayarsak eğer böbrekler, üreter, mesane ve son olarak da üretra diyoruz. Kanın içerisindeki o kötü olan maddeleri süzerek idrarı oluşturan aslında organımız böbrekmiş. Onu unutmuyoruz. Böbrekten sonra ve böbreğin içerisinde bu işlemi de gerçekleştiren nefronlar bulunuyor. Onları unutmuyoruz aslında. Daha sonra üreter. Üreter ne yapıyordu? Böbrekten gelen idrarı mesaneye gönderiyordu. Mesane ne yapıyordu? Bir süre idrarı depo edebiliyordu. Peki mesaneden sonra idrar nereye gelecektir? Üretraya gelecektir ve son olarak da üretradan dışarıya ne yapacaktır? İdrar atılacaktır. Peki hocam biz sadece boşaltımı idrar yoluyla mı yapıyoruz diye soran da ya da merak eden de illaki olacaktır. Boşaltım tabii ki sadece idrarla yapmıyoruz. Biz diğer sistemlerde olduğu gibi boşaltım sistemine yardımcı olacak benim organlarım da mutlaka bulunacaktır. Bu organlarımda, daha doğrusu organlarımdan bir tanesi de tabii ki de deri. Hocam ben deriyle nasıl boşaltım yapıyorum diye soran olursa ben deriyle terleme yoluyla boşaltım yapıyorum. Peki terlemeyle dışarıya ne atıyorum? Tabii ki de su ve tuz atıyorum. O zaman deri boşaltım sistemi organlarına yardımcı olarak bulunan bir yapıdır diye söyleyebiliriz. Peki deriden başka boşaltım yapabildiğim başka, yani boşaltım sistemine yardımcı olan başka bir organ var mı? Var. Bu da ne? Akciğer dediğimiz organımız. Peki akciğerle nasıl boşaltım yapıyorum ben? Vücudumda bulunan, zararlı olan karbondioksiti ne yapıyorum? Dışarıya atıyorum. Peki akciğerle sadece karbondioksit mi dışarıya atıyorum? Hayır. Tabii ki de su buharını da ne yapıyorum? Akciğer yoluyla dışarıya atmış oluyorum. O zaman akciğerde boşaltım sistemine yardımcı olan organlardan bir tanesidir desek olur mu? Tabii ki de olur. Peki gelelim. Deri dedik, akciğerden bahsettik. Sırada karaciğerle devam edelim. Şöyle şekil olarak da yine var, isterseniz yaklaştırıp oraya da bakabilirsiniz. Karaciğer proteinlerin hücrelerde sindirilmesi sonucunda açığa çıkan amonyağı ne yapacak? Daha az zararlı olan üreye dönüştürmekle görevli. Yani proteinler sindirildiğinde ortaya çıkan amonyak dediğimiz zararlı olan bir madde var ve bu maddeyi karaciğer ne yapacaktır? Tabii ki de daha az zararlı olan üreye çevirecektir. Bu da bizim için tabii ki de çok güzel bir şey. Peki son olarak da <clears throat> kalın bağırsağa bakalım. Son olarak kalın bağırsak. Nasıl bir boşaltım yapıyoruz kalın bağırsakla?
Sindirilmeyen besin atıklarını safra şeklinde ya da su şeklinde ne yapıyor? Dışarıya atılmasına yardımcı oluyor. O zaman boşaltım sistemi ne yardımcı olarak bulunan organlara 4 tane sayabiliyorum. Deri, akciğer, karaciğer ve kalın bağırsak diye söyleyebiliyoruz. Peki şimdi şöyle baştan yine alırsak, genel tekrar gibi düşünelim. Boşaltım sistemi organları 4 tane dedik. Bunlardan bir tanesi böbrekti. Bir diğeri üreterdi. Bir üreterin diğer adı idrar borusuydu. Bunları unutmayın. Hatta not alırken üreterin yanına yine parantez açıp idrar borusu diye not almayı da unutmayın. İdrar borusundan sonra mesane geliyor. Mesane parantez içerisinde yine idrar kesesi. En son olarak da üretra. Üretranın bir diğer adı da idrar kanalı. Görevlerini zaten söylemiştik. Şimdi geçelim boşaltım sistemine. Diğer sistemlerde olduğu gibi tabii ki yardımcı olarak bulunan organlarım da vardı. Boşaltım sistemine yardımcı olan organlarımdan bir tanesi deriydi. Ter yoluyla dışarıya atıyordum. İkincisi akciğerdi. Karbondioksit ve su buharını dışarıya atıyordum akciğerle beraber, yani akciğer yardımıyla. Üçüncüsü karaciğerdi. Karaciğerle ne yapıyordum? Proteinlerin sindirilmesi sonucunda açığa çıkan amonyağı neye çeviriyordum? <clears throat> Daha az zararlı olan üreye çeviriyordum. Çünkü amonyak daha çok zararlı bir maddeydi. Son olarak da kalın bağırsakla ise dışarıya <clears throat> su ve safranın dışkı şeklinde dışarıya atılmasına yardımcı oluyordu. Onu sağlıyordu yani. Peki daha sonra şimdi birçok etkinlik var burada. Şöyle yapalım. <clears throat> Ben ekranı büyüteyim. Genel olarak kısa kısa üretranın, böbreğin vesaire burada eşleştirme soruları var. Ya da hangi organ hangisi vesaire, organların şekil olarak gördüğünüzde organları tanıyabiliyor musunuz diye birçok etkinliğimiz var. Şimdi isterseniz ekran fotoğrafı alıp defterinize not alıp bunları da yine ne yapabilirsiniz? Çalışma şeklinde bilgileri böyle tazeleyebilirsiniz. Tekrar için aslında güzel olur. Şimdi video bittikten sonra, <clears throat> çünkü konumuz burada bitti. Videoyu bitirdikten sonra mutlaka ne yapıyoruz? Soru çözmeyi unutmuyoruz ki soru çözüp konuyu ne yapıyoruz? Pekiştiriyoruz. Boşaltım sistemi çok fazla uzun bir konumuz değil maalesef. Bu kadar. Aslında sizin daha çok hoşunuza gidiyor. Konumuz bu kadar. Burada bitti. Bir sonraki dersimizde de dolaşım sistemi ünitemizle devam edeceğiz. Ama dolaşım sistemine çok hazırlıklı gelin. Sistemler ünitesi içerisinde sanırım sizi biraz diğer sistemlere göre özellikle daha çok ne yapacaktır? Zorlayacaktır. O zaman dersimizi şimdilik bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.